Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz artık Sağlık Bakanlığı atamalarına az bir zaman kaldı. Ben de bununla alakalı geçtiğimiz günlerde YouTube'a bir video yüklemiştim. Sağlık Bakanlığı atamaları hangi tarihte olabilir ve toplam kaç kişi alınacak, bununla alakalı tecrübelerimi sizinle paylaşmıştım. Bunun üzerine bana Instagram üzerinden çok fazla mesaj geldi. Hocam her bir bölüm içinde detaylı bir analiz videosu çeker misiniz diye. Örneğin kaç puanla kapatabilir, en düşük kaça kadar düşebilir, sıralamalar ne kadar gerileyebilir? Bununla alakalı video çekmemi istemiştiniz. Ben de her bir branş için ayrı ayrı bir video çekmeye başladım. Bu videoda da sizlere evde bakım bölümü <clears throat> okuyan arkadaşlar kaç puanla atanabilir, puanlar kaça kadar düşebilir, tahmini kaç kişi alınacak, bununla alakalı detaylıca bilgi vereceğim. Ama bu istatistik verileri önce sizinle paylaşmam gerekiyor. Çünkü birazdan tahminlerimi ya da analizlerimi bu sizinle paylaşacağım verilere göre yapacağım. O yüzden bu söylediklerimi benimle birlikte not alabilirsiniz. Çünkü bunların üzerine konuşacağız, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle 2018 KPSS'den sonraki atamaları baz aldım. Niye diyeceksiniz? Örneğin ben 2016 KPSS'yi baz almış olsaydım aradan 9-10 sene geçmiş olacaktı. Hal böyle olunca da bizim fazlasıyla yanıltma payımız yüksek olacaktı. O yüzden ben 2018 KPSS'den itibarenleri baz aldım ki bizim için daha gerçekçi sonuçlar olsun diye. Ve en çok ciddiye alacağımız da aslında 2022 KPSS puanıyla olan atamalar olacak. Niye? Çünkü günümüze en yakın atamalar onlar olduğu için gerçeklikle uyuşma payı ya da yüzdesi daha fazla olacaktır. Şimdi arkadaşlar 2018 KPSS puanıyla kalemin ucu da gitti. 2025 ataması olmuş. Ve bu 2025 ataması 6 Nisan 2020 tarihinde yapılmış. O dönem arkadaşlar toplam 17.991 tane personel alınmış. Bu 17.991 tane personelin 3015 tanesi evde bakım bölümüne ayrılmış. Ve en düşük yerleşen evde bakım öğrencisinin puanı da 76.4 ile kapatmış. Bakın 17.991 yani 18.000'e yakın bir alım olmuş. 3015 tanesi evde bakım. Nereden baksanız her 6 kişiden biri evde bakım olarak atanmış. Bu gayet yüksek seviyede bir atamaydı. Puan da zaten 76.4'e düşmüştü. Ama 2020 KPSS puanı evde bakım bölümü için adeta bir kabus niteliğindeydi. Niye? Çünkü alımlar inanılmaz derecede düştü. Bakın 2020 14 ataması yapılmış 20 KPSS puanıyla. Bu atamanın tarihi <clears throat> 1-7 Aralık 2020 tarihleri arası. Toplam 12.000 tane personel alınmış. Ama bunların sadece 21 tanesi evde bakım arkadaşlar. Bakın yani 3 haneli bile değil, sadece 21 kişi alınmış. Zaten buna bağlı olarak puan da çok çok artmış. 86.9'la kapatmış.
2022 5 atamasından bahsediyorum arkadaşlar. Bu da 15 Mart 2022 tarihinde yapılmış. 10.000 kişi alınmış. 10.000 kişinin sadece 49 tanesi evde bakım personeli. Ve kapattığı puanla 80.6. Sonrasında 2022 KPSS yapıldı ve bunun sonucunda da alımlar yapıldı. Arkadaşlar 2022 KPSS her açıdan çok çok farklı senaryoların geliştiği bir dönem oldu. Niye diyeceksiniz? Biliyorsunuz pandemi dediğimiz bir süreç yaşandı. Buna bağlı olaraktan arkadaşlar deprem felaketi yaşadık. Yani her alanda, özellikle sağlık alanında çok fazla istihdama ihtiyaç duyuldu. Birçok açıdan sorunlar yaşandığı için. Bunun sonucunda arkadaşlar zaten alım sayıları inanılmaz derecede arttı. Rekor sayıda bir alım yapıldı. Bakın 2022 11 ataması yapıldı arkadaşlar. 22 KPSS puanıyla. Bu atamanın tarihi 30 Kasım 2022 ve toplamda 31.183 tane personel alındı. Bunların 490 tanesi evde bakım. Az önce ne demiştik? 49 tanesi evde bakımdı 10.000 kişide. Burada ise 31.000 küsür kişide 490 tane, yaklaşık 500'e yakın evde bakım alınmış. Puanlar da ne kadar düştüğünü görün. 74.2'ye düşmüş. Yani 80'le kapatan bölüm 74.2'ye kadar düşmüş. Bir sonraki atama arkadaşlar, bu da yine 22 KPSS'li olan 2023 5 ataması olmuş. 2023 5 ataması da 28 Mart'la 3 Nisan 2023 tarihleri arasında yapılmış. Toplam 31.600 tane personel alınmış. Bu 31.600 tane personelin 510 tanesi evde bakım bölümünden mezun olan arkadaşlar. Puanlar daha da düşmüş. 71.3'e düşmüş. Bakın alım sayısı ne kadar fazla olursa puanlar o kadar düşer. Niye? Az önce ne dedik? 490 kişi alınmış ve 74.2 ile kapatmış. İlk 490 kişi zaten gitti. Hadi sapmayla birlikte diyelim ki örneğin 600. kişi vesaire gitti. Bundan sonra zaten 600. kişiden aşağı saymaya başlar. Aşağı indikçe de puanlar düşeceği için bakın ilk atamada 74.2 ile kapatan bölüm sonraki atamada 71.3'e düşmüş arkadaşlar. Ardından 2024 5 ataması yapılmış. Bu da 4 Mart 2024 tarihinde olan bir atama. Toplam 27.000 kişi alınmış. Bu 27.000 kişinin 425 tanesi sevgili arkadaşlar evde bakım bölümü ve puan iyice düşmüş, 69.5'e 69.5'a kadar puanlar gerilemiş. Bakın burada önce iki tane farkındalık oluşturmak istiyorum. Birincisi, gördüğünüz gibi bu pandemidir, depremdir vesaire nasıl etkilemiş? Bütün branşları etkilediği gibi sevgili siz evde bakımları da etkiledi. Ve 21 tane 49 tane alınan bölüm 490, 510, 425 kişi alındı. İkinci noktada arkadaşlar son zamanlarda ciddi bir düşüş var. Hangi anlamda düşüş var? Bakın 2018 KPSS'de 3015 tane evde bakım almasına rağmen puan 76.4'te kalmış. 2022 KPSS'de ise baktığımızda arkadaşlar totalde ortalama 1400-1500 kişi alınmış. Puan 69.5'e kadar gerilemiş. Yani 18 KPSS alım sayısı daha fazla. Ona rağmen puan yüksek ama 22 KPSS'de biraz daha düşmüş. Bu bizim için tabii ki de iyi bir gelişme. Niye? Çünkü son zamanlarda demek ki evde bakımın puanının düştüğünü görüyoruz. Ama altını çizerek söylüyorum. Bu 2022 KPSS'ye özel bir durumdu. Şimdi ben öncelikle size tahminlerimden bahsedeyim. Kaç puanla kapatır ya da kaç kişi alınır diye. Sevgili arkadaşlar, şu anda söylenilen rakam Sağlık Bakanlığı için totalde 30 bin tane alım olacağı yönünde. Bakın iki tane senaryo var. Birinci senaryo bu 30 binlik alımın ikiye bölüneceği. 15-15 diye ya da işte 12-18 o değişebilir ama totalde 30 olacağı. İkincisi ise 30 artı 30 totalde 60 bin alımın olacağı yönünde. Şimdi ben sizler için iki senaryoyu da değerlendireceğim. Sevgili arkadaşlar, birinci senaryodan başlayalım. Birinci senaryoda söylenen 30 bin tane alımın yaklaşık 8 ila 9 bin tanesinin işçi kadrosu olacak. Hadi 8 diyelim, yani 7 ile 9 bin ama ortalama 8 bin diyelim. Geriye kalan 22 binlik kontenjanın da büyük bir çoğunluğunu hemşire ve ebe arkadaşlar oluşturacak. Ön lisanslarda kendi arasında bir alım sayısı söz konusu olacak. Bunlardan birisi de evde bakım olacak. Arkadaşlar eğer ki 30 bin alım tek seferde yapılmayıp ikiye bölünecekse, yani totalde sadece 30 binlik bir alım olursa tabii ki de bu bizim için bir handikaptır. Niye? Çünkü bizim alım sayılarımız 60 bine göre daha da az olacaktır. Peki hocam 30 binlik alım olunursa kaç kişi bekliyorsunuz? Sevgili arkadaşlar benim tahminim 300 kişiyle ortalama 550 kişi arasında bir alım bekliyorum. Bu şekilde olursa 30 binlik alım olursa totalde 300 ile 550 arasında bir alım bekliyorum. Peki puanlar kaça kadar düşecek derseniz burada ben yelpazeyi biraz geniş tutacağım. Çünkü net bir skala söylemek zor. Az önce de söylediğim gibi yani bölüm 86.9'la da kapatmış, 69.5'la da kapatmış. Çok fazla inişli çıkışların olduğu bir branş. O yüzden de sizin tercihleri mutlaka ve mutlaka fazlasıyla doğru yapmanız gerekiyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Peki 300 ile 550 arası olursa puanlar kaça kadar düşebilir? Sevgili arkadaşlar benim tahminim 72.5, yani hadi 73 diyelim, 79 arasıdır. Yani 72.5 ile 79 arasında ben kapatacağını düşünüyorum en düşük puanın. Yani en düşük 79'a kadar da düşebilir, 72.5'a kadar da düşebilir. Bu alım sayısına bağlı olarak değişir. Örneğin 300 kişi alırsa 78-79'larda kapatır. Ama 550 kişi alırsa biraz daha düşme ihtimali var. Bakın siz de örneğin bir tıbbi sekreter gibi, bir hemşire gibi standart sapma ya da yığılma aşırı derecede fazla olmayacaktır. Ne demek istiyorum? Örneğin Diyelim ki bir TDS'de öğrenci 75 puan, diğeri de 75.5 puan. Bu arada 0.5'lik alanda 450-500 kişi varken emin olun sizde bu kadar oynamayacaktır. Tahmini belki de 15-20 kişi oynayacaktır. Bu arada bunları örnek olsun diye veriyorum. Net veriler değildir ama karşılaştırma yapmak için verdim. Hal böyle olunca da zaten örneğin 79'dan aşağılara düşme ihtimali de fazladır. Yani alım sayısı ne kadar fazla olursa o kadar ciddi düşüş olacaktır. Ama bazı bölümlerde öyle değildir. Örneğin tıbbi sekreterde ya da hemşirede diyelim 300 kişi alındı. Diğer ihtimalle 550 kişi alındı. Bu 250 kişilik fark çok ciddi bir puan düşmesine yol açmaz. 78 ise 77,5'ta kalır, 77'de kalır. Ama sizin avantajınız şu. Diyelim 78 ise bunun 72'lere 73'lere düşme ihtimali var. Çünkü o arada aşırı derecede bir yığılma yok. Evet var mı? Var ama diğer branşlara nispeten ciddi bir yığılma yok. Dediğim gibi arkadaşlar puanlar en düşük 72,5 ile 79 arasında kapatacaktır diye düşünüyorum. Peki hocam ikinci ihtimal yani 30 artı 30 totalde 60 bin olursa ki inşallah böyle olur ve hepiniz atanırsınız. Arkadaşlar 60 bin kişilik bir alım olursa tabii ki bu bizim için daha büyük bir avantajdır ve puanlar daha da düşecek demektir. Peki tahmin o zaman kaç kişi alınır? Arkadaşlar benim tahminime göre de o zamanlarda ortalama 600 ila ben totalde 900 ya da 950 kişilik bir alım bekliyorum. 60 bin içerisindeki paydadan size bahsediyorum. 600 ile 950 arasında bir alımdan söz edebilirim. Benim kendi analizlerime ve tahminlerime göre. Peki puanlar kaça kadar düşebilir? Arkadaşlar puanların burada 67'lere kadar düşme ihtimali var. Ama özellikle ben 67,5-68 civarında diyebilirim. 67,5'la arkadaşlar burada da 73 arasında kapatma ihtimali var. Ama yine diyorum alım sayısına bağlı olarak değişir. Bir de biliyorsunuz bu sene sonuçlar gerçekten iyi geldi. Sıralamalar kötü geldi. Örneğin eskiden 80 puan alan bir öğrenci diyelim ki kendi alanda sıralaması 100 ise şu anda 80 alan bir öğrencinin sıralaması örneğin diyelim ki oldu işte 180 ya da 200 ya da işte 150. Yani her halükarda puana göre sıralamalar daha kötü geldi. Böyle olunca da arkadaşlar puanın buraya kadar düşme ihtimali var. Peki hocam sizin tahmininiz nedir diye soracak olursanız yine diyorum bu aralıkta olacaktır. 60 bin alım olması bizim için daha mı iyi? Kesinlikle çok daha iyi. Peki 60 bin olur mu? Onu da arkadaşlar zaman gösterecektir. Net bir şey demek zor. Ama şunu net bir şekilde söyleyeyim. Tercihinizi ne olur doğru bir şekilde yapın. Bakın bazı bölümlerde aşırı derecede bir oynama yoktur. Stabil gider. Açılış kapanış bellidir. Ama ısrarla üstüne basa basa söylüyorum. Bakın sizin evde bakımda alım sayısı ciddi bir değişiklik var.
Buna bağlı olaraktan sevgili arkadaşlar puanlarda da ciddi değişiklik var. Yani 20 KPSS'nin 2022 5 atamasında 49 alan bir bölüm 22 KPSS'nin 23 5 atamasında 510 kişi almış. 10 kat artmış. Ve 86.9 ile açılışı yapan bölüm 22 KPSS 74.2 ile açmış. Arada gördüğünüz gibi 12.5 puanlık bir fark var. 12.7'lik bir fark var. Bu da ciddi bir farktır. Bu size ne anlatmaya çalışıyor? Sevgili arkadaşım, tercihini doğru bir şekilde yapmak zorundasın. Bunu anlatıyor. Arkadaşlar genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Şu bilgilendirmeyi yapmam lazım. Bana çok fazla mesaj geliyor tercih danışmanlığıyla alakalı. Arkadaşlar henüz alımlara başlamadım. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Küçük harflerle inanç C ile 888 diye. Oradan niye takip edin diyorum? Çünkü alımlara başladığımda duyuruyu oradan yapacağım. Bunu niye söylüyorum? Beni zaten bilen arkadaşlar gözlemliyordur, takip ediyordur. Bir önceki tercih dönemi benim sadece 4 dakikada dondu. Yani ben duyuru yaptım. Buna bağlı 4 dakika içinde kontenjan doldu. O yüzden de arkadaşlar seri davranmanız gerekiyor. Duyuruyu da Instagram'dan yaptığım için Instagram'dan beni takip edin ki ben alımlara başladığımda orada bir duyuru paylaşacağım. Hemen gördüğünüzde yazın. Ben de size yardımcı olabileyim diye. Kafanıza takılan her şeyi yorumlarda sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın.